Merhaba değerli borsa ve yatırım severler. Bugün yeni bir video ile daha karşınızdayım. Bir eğitim videosu ile daha karşınızdayım. Bugün sizlere e, bayrak ve flama formasyonlarından e, bahsedeceğim. Bir bayrak ya da flama formasyonu ya da bir e, bayrak ya da flama görünümü gördüğümüzde nasıl davranmalıyız ya da ne düşünmeliyiz, onu naçizane sizlerle paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Uzun zamandır video çekemiyordum işlerimin yoğunluğundan dolayı. Bundan sonra daha sık eğitim videoları çekmeye özen göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız eğer kanalıma abone olup videolarımı beğenmenizi rica ediyorum sizlerden. Amacımız bu işe yeni giren arkadaşlara yol göstermek, trend takibiyle ilgili bildiklerimizi paylaşmak. Başka da bir amacımız yok arkadaşlar. Gösterdiğiniz ilgi için de çok teşekkür ederim. Çok güzel yorumlar aldım ve bu artık eğitim videolarına bildiklerimi paylaşmaya devam etme yolunda görüşleriniz benim için çok önemliydi. İzleyen herkese, izleyecek olan herkese çok teşekkür ediyorum. Şimdi konumuza gelelim. Bir bayrak ya da flama formasyonu gördüğümüzde nasıl davranmalıyız? Ona hemen biraz değinelim. Arkadaşlar aslında bayrak ve flama formasyonları bize neyi anlatıyor aslında? Önce buna bir değinelim. Ee, aslında ikisi de e, aynı amacı gidiyor. Yani e, yükselen bir trendin ya da düşen bir trendin bir arada vermiş olduğu mola aslında ve yine aynı yönde yoluna devam etmesi anlamına geliyor. Ee, bir flama görünümünde ya da bir bayrak görünümünde o hisse e, düşüyorsa eğer, yani düşen bir e, hissede bir durağanlık yaşadıysa, yani aslında bu durağanlıkta e, yatırımcının kararsızlığı anlamına gelebilir. O yönde tam tersi yönde e, pardon e, aynı yönde gitmesi o görünümün e, bayrak ya da flama formasyonu olduğunu anlatıyor. Aralarındaki fark ise birinin e, biraz o vermiş olduğu molada bir daralma yakalaması, diğerinin ise bir yatay kanal içerisinde devam etmesi. Yani fırçamızda şöyle çizecek olursak bir yükselen trendimiz olsun şöyle. Bir trendimiz yükseliyor. Yani hissemiz olsun. Şurada şöyle bir mola vermiş olduğunu varsayalım. Bu vermiş olduğu moladan sonra şöyle tekrar yukarı yönlü hareket etmesi e, ettiğini varsayalım. Şu aradaki görmüş olduğunuz durağanlık eğer bir yatay trendse bu bir bayrak formasyonu. Ee, ya da bir flamayı da hemen gösterelim. Şöyle yine bir trendimiz olsun. Şurada şöyle bir mola verdiğini varsayalım. Şöyle biraz daha üçgen görünümü elde edebilmek için daha dikkatli çizmeye çalışıyorum. Kabataslak. Ve daha sonra tekrar yukarı gittiğini varsayalım. Bu da şöyle bir üçgen görünüm bize sağlıyorsa, evet çok doğru duydunuz, aslında bir üçgen görünüm. Bu da bir flama. Bayrak ya da flama formasyonlarında genelde e, usta isimler nasıl anlatır? E, işte bir direğimiz olur. Bu bayrağımızın direği. Bu da flamamızın bir direği. E, bu direk boyutunda aşağı yönlü ya da yukarı yönlü, e, yani o mola verdiği kanalın kırılmasından sonra e, takip edebileceğiniz yön anlamına geliyor arkadaşlar. Yani bu bayrak direğini alıyorum. E, kanalın kırıldığı noktadan itibaren takibimi yapıyorum. Yani bu hissenin bu yönde şu kadar daha e, gidebileceği bir tahminini yaratıyor aslında. Ama tabii bu formasyon e, hiçbir zaman bu şekilde, daha doğrusu her zaman bu şekilde çalışacak anlamına da gelmiyor. Yani e, trendiniz e, direnç noktasından değil de destek noktasından aşağı yönlü kırılırsa bu sefer de ne yapmanız gerekiyor? Bunu bir düz çizgiymiş gibi kabul edin. Bu sefer trendinizi bu yönde e, yani hareketinizi aslında hissenin hareketini bu yönde e, bekleyebilirsiniz. E, fakat ben e, bu şekilde davranmıyorum. Ben nasıl davranıyorum? Ben e, yine üçgen görünümlerinde anlattığım gibi alt bar, e, alt destek noktamı klonlayıp hemen bunun kanalımın bittiği noktaya yerleştiriyorum. Ve daha sonra üst direnç noktamı tekrardan klonlayıp bunu da e, hissenin düşme ihtimaline karşı kendime stop noktası belirleyebilmek açısından bu şekilde takibimi sağlıyorum. Şimdi bunu gelin bir de grafik üzerinde incelemeye çalışalım. Çiziklerimizi geri alalım.
Şöyle grafiğimizi de bir sıfırlayalım. Tam ekran karşımıza gelsin. Şöyle ee, flama görünümü. Evet, şey, hissemizin son döneminde, yani BIST yüz grafiğimizin son döneminde çok güzel bir örneğimiz var. E, neresi var? Şurası değil mi? E, şöyle şurayı bir flama olarak çizeceğiz. Şurayı da flamamızın direği olarak çizeceğiz. Şimdi gelelim, çubuğumuzu alıyoruz. Burada bakın hemen bir yatay kanalımı çiziyorum. Şöyle biraz daha özen gösterelim. Birinci temas, ikinci temas, üçüncü temas diye gittim. Kanal çizerken arkadaşlar ille de çizgiye değmeniz değil de e, yani oraya temas etmeniz yeterli. Burada da şuradan başlayarak hemen bakın şöyle bir yatay kanal çiziyorum. Şimdi benim e, bir bayrağım oldu değil mi burada? Bir bayrak formasyonu yakaladım. Şimdi bayrağımın direğini nereden çizmem gerekiyor? Bayrağımın direğini hemen şuraya, yani bin doksan sekiz nokta altmış iki çizgisine kadar. Yani bu ne demek oluyor? Ee, yükselişe başladığı, yani boğa piyasasına girdiği son noktadan itibaren alıyorum. Bunu da aslında e, şöyle yatay e, çizerken sıkıntı olabilir. Bunu da şöyle hemen yatay çizgimizi şu noktaya atalım. Çok pardon. Yatay ışınımızı alalım. Şu noktaya yatay ışınımızı atalım. Sonra tekrar trend çizgimizi alıp arkadaşlar şu noktadan itibaren şöyle bir yatay çizgimizi çizelim. Bu bizim direğimiz olsun. Bakın tam bir flama, şey pardon bayrak görünümü oldu. Şimdi bayrak görünümünden sonra ben e, hissemin hissemdeki e, hareketi nasıl takip edeceğim? Burada eğer yukarı yönlü bir hareket takip edeceksem önce şu üst e, kanal direncinin kırılmasını bekleyeceğim ve kanal direncinin kırıldığı yere getirip bu bayrağımın direğini yerleştireceğim arkadaşlar ve artık e, bunu tekrardan boğa piyasasına devam gibi algılayıp buraya bu, bu alanda, yani şöyle tekrar bir yatay ışın atalım. Bu alanda takip edeceğim. Ha bu e, ille de bu yöne doğru gitmeyecek demiştik. Aşağı yönde gidebilir. Hemen tekrardan ne yapıyorum? Yine klonluyorum ve eğer alt kanal varımı üst e, üst kanal desteğini, şey, direncini kırmadı, alt kanal desteğini kırdıysa da bu ne anlama geliyor? Bu hisse aşağı yönlü gidecek anlamına geliyor. Çok pardon.
Bu, bunu da bu şekilde aşağı yönlü e, kırdığı noktadan itibaren aşağı yönlü takip ediyorum. Burada çok uzun bir zaman beklemeniz gerekiyor hedefe ulaşabilmeniz için. E, her gün yüzde on yapsa bile bir hisse e, yani buraya şu, şu noktalara gelmesi çok uzun bir zaman alacaktır. Ya da her gün yüzde on düşse bile burada çok uzun bir zamanda düşecektir. E, şimdi ben nasıl takip ediyorum onu anlatmaya özen göstereyim. Ben aslında e, trend kanalları çizerken üçgen görünümler videomda anlatmıştım arkadaşlar. E, şimdi bir hissede şöyle bir bayrak direkt formasyonu e, bayrak formasyonu görüyorsam burada ne yapıyordum? Üçgen görünümde hemen alt kanal e, desteğimi klonluyorum. Bunu ne yapıyorum? Direnç noktamın üzerine yerleştiriyorum. Daha sonra eğer e, hisse düşüşe geçerse ne yapıyorum? Bu sefer de üstteki kanalımı, e, destek noktamı, kanalımın destek noktasını klonluyorum ve e, direnç noktasını klonluyorum ve destek noktasının bitiştiği yere yerleştiriyorum. Şöyle gösterebilirsem şunları değişik bir renkte yapalım. Ee, mesela mavi olsun. Şu klonladıklarımız şöyle mavi yapalım. Şimdi yeşil yapmışız. Bunu da mavi yapalım. Hemen daha görsel olsun diye. Evet. Bakın burada artık e, hissemin gideceği yöne göre e, kendi stop noktalarımı ya da işte kar noktamı e, bu kanal üzerinde belirliyorum. İşte şuraya kadar geldiyse eğer e, direnç noktasını kırdı, buraya kadar geldiyse burada alıp burada çıkmak benim için zaten karlı bir pozisyon alma anlamına geliyor. Ya da şu kanal içerisinde devam ediyorsa yukarı yönlü yine o şekilde takibimi yapıyorum. Ya da geldi işte ben e, burada pozisyona girdim. Bir stop noktası belirlemek istiyorum. Bu alt e, desteğim benim ilk stop noktam e, olarak e, görüyorum. Ya da burayı kaçırdıysam da bir alttaki stop noktasını kendime hedef olarak belirliyorum. E, bunun adını ben aslında e, kendi çapımda W kanalı diye bir kanal verdim, e, isim verdim ve bu W kanalı içerisinde artık hisseyi takip edebiliyorum. E, gelelim e, flamayı anlatalım. Flama nasıl oluyor? Flama da böyle e, yatay bir trend değil de bir üçgen görünüm varsa Yani şöyle yükselen e, bir trend içinde ya da alçalan e, bir trend içerisinde şuradaki durağanlık böyle yatay değil de arkadaşlar biraz daha sivri bir şekilde ise, şöyle göstermek gerekiyorsa şu şekilde, üst barı da biraz aşağı doğru alalım. Şu şekilde bir görünüm elde ediyorsanız yine bayrak direği boyunca uzun vadede aşağı yönlü ya da yukarı yönlü takip edebilirsiniz. Fakat bu benim için bir üçgen görünüm aslında sunduğu için ben yine üçgen görünümlerde anlattığım gibi ne yapıyorum? Alt e, e, destek noktasını yukarı, yukarıdaki direnç noktasını ise alta destek noktası olarak kopyalıyorum. Ve artık bakın bu tam bir W görünümü oldu. E, üçgen e, formasyondaki gibi artık hisseyi takip ediyorum ki en sevdiğim e, görünümler de aslında buradaki üçgen görünümleri. Çünkü sıkışma her zaman e, çok iyi bilgiler sunabilir arkadaşlar sizlere. E, sıkışan kanallar her zaman <clears throat> daha iyidir diyebilirim. E, sürçülisan ettiysem affola arkadaşlar. E, e, anlatmak istediklerim e, bayrak ve flama formasyonlarında kendi hareketlerim veya da diğer e, diğer anlatılanlara değinmekti. E, umarım faydalı olmuşumdur. Eğer anlatamadığım bir nokta var ise lütfen yorumda belirtirseniz oradan cevaplamaya çalışabilirim ya da Twitter hesabımdan, Lot Trader hesabından bana, bana özelden erişebilirsiniz. Ya da etiketleyerek e, yorumlarınızı paylaşabilirsiniz. E, tekrar söylüyorum, sürçülisan ettiysem affola arkadaşlar. E, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımı beğenip, e, kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Herkese hayırlı ve bereketli kazançlar.